Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slither.io oynayacağız. Normalde arkadaşlar ben bu Slither.io'nun videosunu çekmiştim. Bu da ikincisi olacak arkadaşlar. Yani iki defa aynı videoyu çekmiş olacağım. Bu sefer arkadaşlar değişik böyle yeni kıyafet seçtim. Bu kıyafette arkadaşlar şöyle. Güzel yani. Offline oynayacağız yine. Başladık şimdi. Hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Evet bak, normalde oyuna başlar başlamaz bir tane adam üstünüze gelip öldürüyor, bilerek ölüyor zaten. Ben şunu öldüreceğim mesela. Ah be. Öldüm arkadaşlar. Evet geldim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer bir tane daha bununla oynayacağım. Ondan sonra arkadaşlar ben daha önce bununla oynamıştım. Ondan sonra da bununla oynayacağım arkadaşlar. Play Store şeyi var böyle, rozeti var. Arkadaşlar az önce normalde offline'da ben aslında çok iyiyim. Çünkü kolay oluyor. Yani 2 defa falan birinciliğim var benim. Arkadaşlar yalnız bir de bunun online'ı var mesela. Yakınlarla oynayınca böyle rastgele girdiğinizde aynı yerde olabilmesi çok güzel oluyor. Ben daha önce denedim mesela. Ablamlarla falan hep aynı yerde oldum böyle. Şimdi ise daha biz büyük olacağız, birinci olacağız arkadaşlar. Bakın birazcık büyüdüm yani. Oha bakın. Birini daha öldürdü. Yedim onu. Evet bunu da içime aldım. Oh güzel. Ben proyum ya. Çok iyi oynarım ben. Şunu yemeyi düşünüyorum. Oo şu mor güzel. Hemen şu moru içime aldım. Güzel. Böyle arkadaşlar büyük olanları genellikle avlıyorum. Mesela şu önümdekini avlamam. Neden? Küçük. Avlasam bile bir zarar etmiyor. Mesela şu mavi iyi mesela. Çok iyi değil ama. Arkadaşlar oradan nasıl geçtiğimi gördünüz mü? Az kalsın ölüyordum. Direkt şu boşluğu kapattım ve öldü. Bakın şurada bir tane daha mavi var. Şöyle daldım. Arkadaşlar yalnız büyüdük. Şu anda aa, arkadaşlar. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar nasıl oldu tüh ya. İsmimi değiştiriyorum. İsmimi Mali yapmıştım. Şimdi ise Noob. Yani Noob Mali. Yani çaylak Mali yap. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Noob Mali yaptım ismimi. Az önce proyum proyum diyordum. Şimdi noob oldum 2 dakikada.
Ama arkadaşlar aslında yani yaptığım bir noobluk değildi ama bakın yine öldüm. Bu noobluktu işte. Yaptığım aslında noobluk değildi. Orada mesela ben bunu şimdi bu yılanla oynadığınızda birazcık oynayamayabilirsiniz. Nedeni ise arkadaşlar mesela şu an gözleri var. Siz çarptığınızda gözlerinin değmeyeceğini zannediyorsunuz. Halbuki değiyor. Bu arada arkadaşlar onu göstermek için öldüm. O yüzden bununla oynamak sıkıntı oluyor ama ben bunu sevdiğim için oynadım. Bir de ben bunu çok seviyorum. Ama zaten biz bununla oynadık. O yüzden şimdi bununla oynuyorum. Evet. Arkadaşlar bu arada bu videoyu yaklaşık yani öyle fazla yapmayacağım. En az 6-7 dakikalık bir video olacak. Çünküsü yok. Az önce oynadığım kıyafetle bu adam oynuyor. Woo! Bu adam çok iyi oynadı. Tüh ya abi ya. Yine girdim. Öldürdüm. Arkadaşlar aslında ben öldürmüyorum ama bana kendisi geliyor. Nedeni ise bu offline'da ben de bilmiyorum aslında nedeni de. Yani başladığınızda üstünüze bir tane adam mutlaka geliyor yani. Ölüyor. Arkadaşlar büyüdüm ha. Burada bir tane daha var. Kardeşim benim. Kardeşim var arkadaşlar bakın. Beni öldürme sakın. Bakın bakın. Hey. Şarkı yaptım ya. Arkadaşlar bu arada bu videoyu severseniz like atmayı, sevmezseniz de dislike atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda da belirtin hangi videoları çekin falan diye. Bu videoyu devamını gelmesini istiyorsanız 50 like alın. Hadi yine 50 like dedim, gelmeyecek ama biliyorum. Ama yine de diyorum zaten. Her videoda diyorum. Şunu aldım yine içime. Güzel. Şimdi seni akşam yemeğinde yiyeceğim dostum. Boşluğumu kapattım ve o da öldü. Şimdi bakın arkadaşlar. Thug Life geliyor. Vere ho vere ho vere ho vere. Arkadaşlar içime 4 tane aldım. Ve içinde 2 tane de 3 tane de büyük var. Yani bir tane şu daha büyük. Pembe, kırmızı, beyaz olan daha büyük hepsinden. İçeride arkadaşlar bunlar birbirlerini yiyor. Ben böyle sıkıştırıyorum boşlukları. Birbirlerine sıkıştırıyorum. Bunlar birbirine yiyor yiyor yiyor. Zaten onların yediklerini ben yine kendilerinden aldığım için hiç ellemiyorum. Ellersem de şöyle yapıyorum yani şuradan geçerken alıp. Bakın şimdi onlar birbirini öldürüyor burada. Ben de böyle boşlukları dolduruyorum. Heh, işte. Şimdi onların yediklerinin hepsini aldım. Arkadaşlar bu son maçım yani bunu eğer şimdi yanarsam video bitiyor. Arkadaşlar burada birinci olmaya çalışacağım.
Birinci olmaya çalışacağım. Oh be. Ölüyordum ha. İçime şunu aldım. Güzel. Bak şimdi ben bu adamı yediğimde galiba sıralamaya giriyorum arkadaşlar. Bir dakika. İnşallah girerim. Tüh. Giremedim ya. İsmim Nubali arkadaşlar. Nubali diyorum. Nubali. Brawl Stars'tan aklımda kaldı Nubali var ya. Lazali. Eskiden ismi Nubali'ydi. Oyundaki ismi. Uuu, ikisi de öldü arkadaşlar bu arada. Aha arkadaşlar bakın. Nubali 10. sıradayım. Sağ üst köşede 10. sıradayım. Evet arkadaşlar birinci olacağız. Hep birlikte birinci olacağız. O yüzden herkesi içime alıyorum. Arkadaşlar içime bayağı bir kişi aldım. Evet. Evet aslında kendime noob'um diyorum ama dünyanın en iyi oyuncusuyum dermişim. Ama ben kendimi öyle hissediyorum. Çünkü herkes beni konuşuyor dermişim. Aslan. Arkadaşlar adamın kuyruğu benim vücuduma değiyor ve adam ölmüyor abi. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar bu arada 8. sıraya çıkmışım. Evet adam öldü. Şimdi arkadaşlar bakın kaça çıkacağım. 8. sıradaydım. 6. sıra. Evet hemen abi şuradan dönüyorum böyle. Tamam gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Oo güzel. Oo, hayır. Ya Allah'ım. Uf ya. Püh. Ya arkadaşlar 6. olarak bitirdim. Neyse arkadaşlar videomuz da burada sona eriyor. Üzülerek söylüyorum. Üzülerek söylüyorum. Videomuz da burada sona eriyor. Eğer arkadaşlar videomu severseniz like atmayı, sevmezseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.